Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi isim analizlerini incelerken on dokuz kulvarlarına girmek istedim arkadaşlar. Öncelikle on dokuz kulvarı nedir? Ya da numerolojide bu kulvarlar ne demektir? Biliyorsunuz her rakamın bir de kişilik numarası var. birden dokuza kadar kişilik kulvarımız olduğu gibi on bir, yirmi iki, on dokuz, otuz üç gibi e, özel master sayılar dediğimiz sayılar da var. Karakter ve kişilik numarasında. Ve bunlardan en çok sorulanlardan biri de on dokuz kulvarı ile ilgili. E, işte on dokuz kulvarı nedir? Öncelikle biraz bundan bahsedeceğim sizlere. on dokuz kulvarları arkadaşlar vahdet sırrına ermiş, belli bir yola girmiş veya bu, bu dünyada e, hocasını bulmak için gelmiş ruh varlıkları. Ruh varlığı birçok şeyin farkında. Buraya da üstadını, hocasını bulmaya ve tekamül etmeye geliyor ve on dokuz kulvarlarının en büyük şeyi, e, ne diyelim, amacı aslında tamamen hizmet. İnsanlığa ve topluma hizmet. Tabii her kulvarın olduğu gibi on dokuz kulvarının da negatifleri var arkadaşlar. on dokuz kulvarları manevi anlamda yüksektir. Hatta on birin de üstündedir. Ancak e, negatifinde de bir o kadar dibe vurabilme. Yani manevi, işte bir yerde sohbet, vaaz verebilecek kadar manevi bir tarafı varken kendini yetiştirmiş bir on dokuzun diğer tarafta e, ateistliğe kadar giden, inancı tamamen boş veren bir tarafı da var. Bir taraftan sorgulayan, bir taraftan da tamamen kabule geçmiş ama hiç sorgulamayan, yani körü körüne inanan bir kul var. O nedenle buranın dengeye gelmesi, hani bir insanın meleği ne kadar büyükse şeytan da o kadar büyük oluyor ya, on dokuz kulvarlarının da dikkat etmesi gereken noktalar bunlar. Bir kesim işte dünyayı boş vermiş, tamamen uhrevi, manevi yönde ilerlerken bir kesim de ne yapıyor? Tam tersi. Tamam ya, din de yok, inanç da yok, iman da yok, yaradan da yok, hepsi yok deyip e, inkarı da seçebiliyor. Ben e, ayrıca on dokuz kulvarı veren isimlerden örnekler paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Çünkü on dokuzu veren de şimdi ana kulvarda farklı, yan kulvarda farklı. E, birçok farklı yerden on dokuz enerjisini bulabiliyoruz.
Örnek isimler: Cemile, Medine, Melike, Emine, Şerife, Behice, Behiye, Seyyide, Neşide, Reşide, Feride, Nefise, Fethiye. Birkaç tane de erkek ismi yazmışım. on dokuz kulvarına örnek. İbrahim, İsmail, Mikail, İsrafil, Mihail gibi isimler on dokuz kulvarını verir arkadaşlar. Sizin isminiz de bu isimlerden biri ise etkilerini yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Alma verme dengesi için lütfen beğenip, kaydedin ve paylaşın sevdiğiniz insanlarla. Bu konuda farkındalığını arttırmak istediğiniz arkadaşlarınızla bol bol paylaşıp güzel yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sevgilerimle görüşmek üzere.